RPA'nin iş süreçlerinize etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? En çok hangi alanlarda faydasını gördünüz?
RPA süreçlerimizi tabii ki olumlu etkiledi. Normal şartlarda tek tek yapmamız gereken kontrollerin bizim için bir sistem tarafından yapılıp raporlanması bizim kalan vaktimizi daha verimli kullanmamızı sağladı.
Hangi süreçlerinizi Runner'a taşıdınız? Örnek bir süreç anlatabilir misiniz?
Stok kontrolleri, teknik resim takibi ve haftalık ve aylık raporlamaları RPA sürecine taşıdık. Örneğin Makine Enerji Müdürlüğü'nün MTBF, MTTR, MDT değerlerinin hesaplanmasında daha önce mesela haftalık olarak pazartesi günleri sabah 2 saat vakit harcıyorduk. Aynı şekilde aylık raporlamalarda da her ay sonunda 3 saat kadar bir vaktimiz gidiyordu. Şimdi artık RPA bunu bizim için yapıyor ve bu işlem bizim için artık rapor hazırlama kapsamından çıkarak rapor kontrol kapsamına girdi.
Bu süreç daha önce ne kadar zamanınızı alıyordu? Şu an hangi yüklerden kurtulmuş oldunuz?
Teknik resim takibi için konuşacak olursak 4800 adet teknik resmin stok kodunun olup olmadığını tek tek kontrol edilmesi daha önce bir kişinin 40 ya da 50 saat kadar bir vaktini alacaktı. Şimdi RPA bunu bizim için bir kere yaptı ve bundan sonra da düzenli olarak yapmaya devam ediyor. Bu sayede bizim sadece vakit kazancımız oluşmadı. Vakit kazancımızın yanında kişiye bağlılıktan kurtulduk. Stok kodunun acaba bu teknik resmin stok kodu açıldı mı, açılmadı mı gibi sorular ortadan kalktı ve artık bu konuda kişiye bağlı değiliz.
RPA'nin iş süreçlerinizdeki manuel iş yükünü azaltması hangi avantajları beraberinde getirdi?
Sarf edilen eforun dışında RPA'nin yaptığı işler sayesinde zihin yorgunluğunun önüne geçmiş olduk ve verimlilik artırıcı projeler için daha çok vaktimiz oldu.
RPA teknolojisine geçecek firmalar için neler öneriyorsunuz?
Kendileri için doğru noktalara parmak basmaları halinde bu sistemden bir kazanç elde etmemeleri mümkün değil. Sadece kazanç da elde etmeyecekler. Firmalar için bu yapılan işler bir yapılacak iş kapsamından çıkıp ekstra zaman, ekstra verim ve ekstra kazanç olarak geri dönecektir.